Aga bala götü çıkardık ya.
Oğlum salak mısın sen, gözüksen yukarıdan ben de öleceğim. At lan silahı, at lan.
Oy. Bekliyorum bekliyorum.
Oo, bro bro bu adamlar.
Ne yapıyorsun oğlum? Yürüyerek vur. Shift bastım.
Abi ne yapıyorsunuz? İki kişi tutuyorlarmış top.
Hayatım karardı.
Abi kara subayı mısın? O nasıl silah kullanışı ya? M4 kullanışa bak adam.
Meyliyor kanka silah. Dua çek.
<laughs> Gittiler mi? Ha gittiler. Amına kodum çocukları.
Yani string'in amına sokarım.
Sakin ol lan sakin. Arkalarına sıktı bir tane.
Değil mi?
Eminim geldim yangını söndürmeye.
Galiba.
Dur adamın götünü yakıyorum şu an.
La yok adamım. Ya senin ben götünü sikeyim ya.
Hazır hareket etsene. WS'miz. Ne oluyor burada? Tak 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 kapıda kim var?
Dur Daran çık abi.
<laughs> Kanka dur bakayım bunun sıkıntı ne? Dayı selamünaleyküm.
Abi biraz büyük dans et.
When you seeing this?
Kelebek ne güzel lan.
Kelebek çok manyak bir şey.
Abi bu adam ölümsüz mü? Ne bu?
Büyük kurt. İlk kan. Büyük kurt. İkili combo. Savaş kurt. Sinsi atak.
Nokta bilir adam. Lan long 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 geliyor bak sana. Lan gidiyor ya Flickr vallahi atıyordu var evi sana Flickr.
Ya çık.
Oğlum bug'lı kaldı benim elim. Heh.
Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Çarpıldı
Ne
Ne
amına koyayım.
oldu?
oldu lan?
Aklım çıktı, o neydi öyle?
Ki orada.
Selamünaleyküm.
Abi şey çıktı öyle.
Oo bu şekilde bu şekilde bu şekilde.
Gel abi. Darak gitsene.
Ya siktir ya. Santa beni kovalıyor abi.
Bire bas, bire bas Emir, bire bas bize gösteriyor. Götüne sok.
Kanka burası ekstra.
Harbi mom bakalım. Anakin kalp krizi 360p ya.
Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız?
Stiletto da pahalı ki.
Beni mi tarıyor? Bir dakika.
500 dolar minimum.
Bak. Ananı sikmişim sen.
Stiletto da öyle.
Atıyor. Daran'ın silahı nereye gitti ya?
Gel Emir bir piknik yapalım ya, semaveri getirir.
Bak gallem vardı zaten abi.
<laughs>
Attım dışa bak.
Çöp merdiveni.
Çıktı çıktı çıktı.
Çöp merdiveni.
Kamyon var.
Best info ever in the fucking world existence in universe.
<laughs> Çöp merdiveni iyiydi.
Oğlum o domuz ne amına koyayım, üstüme domuz koştu. Geldik abi, tamam.
Sıkıntı kardeşim ya. Devam etsin oğlum.
Sıkıntı kardeşim ya.
O ne? Ne oluyor <laughs> salak?
Oğlum. Ya sen malsın ya.
Oğlum file bir şey geldi yukarıya oğlum ya.
Ya flash atmayın
Abi önümü göremiyorum ki Uzi yüzünden. Oğlum adam ekranın ortasında çiçek çıkartıyor amına koyayım Emir. Oğlum ekranın ortasında çıkıyor Emir. Böylesi yok da. Abi bu da ne amına koyayım ben? Neredeyim?
Tamam.
<laughs> Tasmalanmış köpek gibi hissettim kendimi. Şu bombayı ver.
Ya yerim çok iyi.
Hop hadi bakalım. Havada kaptım. Zing. Şifre neydi? 7 3 5 5 6 8 bastım.
732.
Eyvah ya. 40 saniyelik kurduk Emir. 35 saniyelik kuracaktım iyi bassam. Emir'im.
Abi ne TG ile al onları ya. O özelliği almadım mı?
Bir şey oldu ona bakayım. Alsanız onu oradan. Flick chat izle. Lan o ne lan bizim evden?
O ne lan?
Lan burada biri var Emir. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor baba ya?
Ya bir şey oluyor ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Ananı sikeyim, o ne? Ne yapıyor bu amına? Ananı sikeyim, öldürecek beni. Lan bu kim amına koyayım? Babaları geldi.
Seri bıçakçı.
Babaları gelsin amına koyayım, hayırdır?
Seri katil. Seri katil.
Ha bok gidiyor bok.
Abi yargıcıyla ne olur tanış Emir'e ya.
Altta. O server.
<laughs> Ya bu nasıl bir oyun amına koyayım?
Sağında sağında server orası. Bekle. Yukarı çıktı bak, info veriyor. Lan bunlar da info veriyor. Git abi.
Ölümde mi?
Hayır git. Baya uzaksın. Soğuk soğuk.